Okay, where is it? Yeah, it's up here on the left. It's right, stop, it's right here. It's right here. <laughs> What the hell is that, dude?
Yeni fikir.
Deniz kızları yüzyıllardır efsaneleşen ve gerçekten var olup olmadığı henüz bilim insanları tarafından netleştirilemeyen mitolojik canlılardır. Denizlerin ve okyanusların karanlık sularında yaşadığına inanılır. İşte tüm gerçekliğiyle deniz kızları hakkındaki bulgular ve haberler. Videoya geçmeden önce beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Deniz kızlarının varlığıyla ilgili ilk efsane M.Ö. 1000 yılına dayanıyor. Hikayeye göre Suriyeli bir tanrıça balığa dönüşmek için bir göle atlamış. Fakat güzelliğini kaybetmemiş, sadece bacakları bir balık kuyruğuna dönüşmüş. O günden bu yana her kültürde farklı farklı deniz kızı hikayeleri anlatılır. Bu hikayelerden en popüleri ise Kristof Kolomb'un yer aldığı hikayedir. 1493'te Haiti yakınlarında deniz kızları olduğu belirlendiği açıklandı. Fakat gördükleri öyle masallarda anlatılanlar gibi güzel yüzlü, havalı deniz kızları değildi. Hatta kızdan daha ziyade bir erkeği andırıyordu. Amerikan Doğa Tarihi Müzesi'nde yer alan kayıtlara göre Kaptan John Smith yaptığı yolculuklarda gördüğünü söylediği deniz kızları ile ilgili şu iddialarda bulundu. Kanada'da Newfoundland adasının kıyılarında kocaman gözlü, yeşil saçlı bir deniz kızı gördüm. Hatta belden aşağısının balık olduğunu fark edene kadar ona aşık olmuştum. Deniz kızlarından bahsederken Yunan mitolojisini es geçmek olur mu? Efsaneye göre sirenler bir adada yaşayan deniz yaratıklarıdır ve deniz kızlarından farklı olarak iki kuyrukları vardır. Yaşadıkları ada uçurumlar ve kayalarla çevrilidir. Buralarda dolaşan denizciler sirenlerin söylediği şarkılardan büyülenip gemilerini kayalıklara doğru sürmüşlerdir. Yunan mitolojisine sirenler büyüledikleri denizcileri yerler. 2004'te Hindistan'ın Chennai kentinde tsunami sonrası bulunduğu iddia edilen ilginç yaratığın deniz kızını andırması efsanelere konu olan deniz canlılarının gerçekte var olduğu kanısını güçlendiren kalıntılardan biri oldu. Sahile vurduğu iddia edilen bu yaratık Egnore Müzesi'nde sergilendiği söyleniyor. En yakın deniz kızı vakalarından biri ise 2012 yılında Zimbabwe'de yaşandı. Depo inşası için çalışan işçilerin inşaat sırasında deniz kızları gördüklerini ve çalışmayı yarıda kestikleri rapor edildi. İşçiler korktukları için kazı alanına gitmediklerini söylediler. Sizce deniz kızları gerçek mi? Yorumlarda belirtebilirsiniz.
Video burada sona erdi. Bu videoyu beğenerek ve abone olarak bize desteğinizi gösterebilirsiniz.